Evet, Pompei antik şehrindeyiz. Şehir merkezindeyiz. Birazdan lavlar tarafından eritilen şehrin kalıntılarına gideceğiz. Ama ondan önce şehri bir gezeyim dedim. Şehri bu şekilde turistik, her zamanki gibi turist dolu. Hediyelik eşyalar satılıyor. Şehre sanıyorum antik şehre şuradan giriliyor. Kişi başı 20 euro aldılar. Yani yaklaşık olarak 700 lira giriş ücreti. Müze kart falan da geçmiyor Türkiye'deki gibi burada. Gayet güzel. Antik şehrin girişi bu taraftan büyük ihtimal. 2 saat sürüyormuş dolaşmak. 2 saat sonra geri döneceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Pompei'den, Napoli Pompei'den selamlar. Hediyelik eşyalar burada. Burada da antik şehirler var. Hoşça kalın.